Tebliğ ve neşir vazifesi esası. Hem tebliğ ettiği ahkamın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sağlamlığına öyle bir vusuk ve güvenmekle söylüyor ve davet ediyor ki yani kişi duruşundan, oturuşundan, tebliğ ederken, sunarken ona ne kadar inanmış bile belli oluyor. Bak ustad kışırıyor külliyatta. Yani bak bunları söylüyorsa Allah Resulü için diyor ki tebliğ ettiği ahkamın sağlamlığına öyle bir vusuk ve güvenmekle söylüyor, davet ediyor ki dünya toplansa onu bir hükmünde geri çevirip pişman <clears throat> edemez. Buna şahit bütün tarih hayatı ve siyer-i seniyesidir. Buradan ne çıkacağız? Evet, yapmadığın işi lima tekuluna ma la tef'alun söylemeyin diyor ama ulema İslam ondan ahkam çıkarmamış. Ahkam ayeti değil. Yani yaşamadığın bir şey diyemeyecek misin? Mesela namaz kılmıyor adam veya kılamıyor. Kılmıyor yani. Kıl, kıl demeyecek mi? Diyecek kardeş. Ama tesir etmez diyor. Ha, ahkam ayeti değil o. Şimdi burada biz ne kadar davamıza sahip, ne kadar vazife şinaslık var, sırtımıza onu yüklenmiş, ne kadar inanmışsan, yaşıyorsan, o ciddiyetle tebliğ edersin, söylersin. O adam belli eder zaten. Öyle kıpırıyor mu, lıp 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 oynuyor mu? Her tarafı oynar onu. Yani samimiyetsizliğini söyler o. Yani sahibi mi değil mi bu şeyin, konunun belli olur.